Geçtiğimiz günlerde deprem ve sel felaketiyle boğuşan İzmir bu sefer de hortum felaketine maruz kaldı. İzmir'in Çeşme ilçesinde meydana gelen hortum faciasında 16 vatandaş yaralanırken çok sayıda ev, araç ve teknede hasar meydana geldi. Yaşanan felaket güvenlik kameraları tarafından görüntülendi. İzmir Valisi Yavuz Selim Köşker, hortum faciasının ardından belediye ve AFAD ekiplerinin bölgede inceleme yaptıklarını, hasar tespit çalışmalarının sabah saatlerinde tamamlanmasının beklendiğini aktardı. Elektrik direkleri ve ağaçlar devrildi. Hortumun şiddetiyle çok sayıda araç da devrildi. Ev ve işyerlerinde büyük hasar meydana gelirken pek çok evin çatısı uçtu. Yıkılan damların altında kalan küçükbaş hayvanlar telef oldu. Alaçatı Port'ta bir vincin devrilmesi sonucu şantiyedeki konteynerde kalan 16 işçi yaralandı. Alaçatı Port Limanı'nda bulunan bazı tekneler ve iki lüks yat alabora oldu. Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran, yaşanan felaketle ilgili olay yerinde incelemelerde bulunup bilgi verdi.
Çok teşekkür ederim. Saat 9 sularında yeryüzündeki cennet Çeşme kısa bir süre için cehennemi yaşadı. Büyük bir sesle, yağmurun arasındaki büyük bir sesle irkildik ki hortummuş. Daha sonra hemen zaten telefonlar gelmeye başladı. Biz de hemen bölgeye intikal ettik. Alaçatı Port bölgemizde, Alaçatı Port'un karşısındaki inşaat şantiyesinde ve Alaçatı Büyük Sanayi'de zayiatlarımız var. Gördüğünüz gibi araçları hallaç pamuğu gibi atmış vaziyette hortum. Aynı şekilde 3 tane büyük tekne batmış durumda aynı şekilde. Teknelerin iskeleleri de evlere vurmuş ve hasar vermiş Alaçatı Port'ta. Karşıdaki inşaat şantiyesinde kule vinçimiz devrilmiş. Kule vinç devrilmiş. Orada 15-16 tane işçimiz yaralı. Bir tanesinde parçalı kırık var. 9 Eylül ameliyat için sevk bekliyor.
Alaçatı Büyük Sanayi'de 4-5 tane hayvan damında büyük hasar var. Bir tane damın komple çökmüş vaziyette. Şu anda Çeşme Belediyesi ekipleri hayvanları kurtarıp ayakta kalan diğer vatandaşların damlarına sevk etmekle vatandaşlarımıza yardımcı oluyorlar. Çok şükür ucuz atlatılmış büyük bir felaket geçirdik.
Geçmiş olsun başkanım.
Teşekkür.
16 yaralı var değil mi?
Şu anda 16 yaralı var. Evet.
Anladım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hortum felaketinde evinde olan bir vatandaş yaşadıkları korkuyu böyle dile getirdi.
Geçmiş olsun öncelikle.
Teşekkürler, sağ olun.
Neler oldu?
Yani bir anda 10-15 saniye içinde fırtına patladı. Şuradaki cip aşağıya uçtu. İşte bizim arabaların hali böyle. Dışarı çıkamadık bir müddet tabii. Ondan fırtına geçtikten sonra çıktık. Karşılaştığımız manzara bu birader.
Neler hissettiniz şu manzara karşısında?
Yani anlatılması güç. Görünüyor her şey. Elimiz ayağımız titriyordu. Yani dışarı çıkamadık. Sonra çıktığımızda da manzara böyleydi işte. Olan böyle.
Çok korktunuz sanırım.
Yani tabii haliyle.
Geçmiş olsun. İsim soyisim alabilir miyiz?
Sağ olun, teşekkürler. Efendim?
İsim soyisim.
Halil Yağcıoğlu.
Halil Yağcıoğlu.
Evet.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Rica ederiz. Hoşça kalın.
Depremi yaşadınız, seli yaşadınız.
Evet.
Ya o da deprem ve selin ardından bunun yaşanması.
Evet. İşte hepsi üst üste. İzmir'den, depremden, selden kaçtık. Buraya geldik. İşte burada da bu sefer de hortum vurdu. İşte patronlarımız o şekilde götürdük. Onları boyalığa bıraktık. Buradayız, bekliyoruz sabaha kadar, bakalım ne olacak.
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Burada hemen şu binadayız.
Site sakinisiniz.
Evet.
Anladım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ha, hemen arabaları talan etmeye başlamışlar.
Ha, ondan mı bahsedin?
Torpidoları. Evet, torpidoları açmışlar. İçlerinden bir şeyler almaya kalkmışlar. Bekliyoruz bakalım ne olacak.
Kimden şüpheleniyorsun?
Ama dışarıdan gelenler, bizden kimse burada bunlara yapmazlar. 20-30 kişi güvenlik arkadaşlar çıkarmışlar dışarıya işte. Onlar dışarıya çıkarmışlar. Burada talan etmeye başlamışlar. Ama biz de toparlıyoruz. Değerli bir şeyimiz varsa alıyoruz içinden. Ya bakalım olacağına varır. Polis arkadaşlar da burada zaten.
Anladım. Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Hortumun boyutları ise sabahın ilk ışıklarında ortaya çıktı.